Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kim bir şeye yemin eder de yemin ettiği şeyden daha hayırlısını görürse yeminini bozup kefaretini versin. Sonra da o daha hayırlı olanı yapsın. sekiz yüz otuz yedi nolu hadis Kuzai. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Men cemala silatahu fakat bari'a minel minel kibri. Kendi yükünü, eşyasını taşıyan, kendisi taşıyan kimse kibirden kurtulmuştur. Kendi yükünü kendi çeken, başkasına yük olmayan kimse kibirden kurtulmuştur. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Men hafa edlece ve men ed ve men edlece belagal belagal menzile. Gideceği yolu tamamlama konusunda korkusu olan geceliğin yola çıkar. Geceliğin yola koyulan kimse de ulaşmak istediği yere ulaşır. Cenneti kazanmak, cehennemden kurtulmak gibi bir derdi olan zaman kaybetmeden gerekli tedbirleri alıp uygulamaya geçer. Bunu yapan da hedefine ulaşır. Kim sadece Allah'tan çekinip onun azabından korkarsa Allah her şeye kim, o kimsenin korkusunu yerleştirir ve o hiçbir şeyden korkmaz olur. Ancak kim de Allah'tan çekinmez, onu öfkelendirmekten korkmazsa Allah da onu her şeyden korkar hale getirir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Men da'a ala men zalematu fekadin tasara minhu. Kendisine zulmedeni, zulmedene beddua eden kimse öcünü almış olur. Men da'akum feacibuhu. Sizi davet edene icabet edin. Men ruzika min şeyin felyen zemhu. İnsan rızkını sağladığı şeyi terk etmesin. Onda sebat etsin. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Raufun ra rav ravuhun ful kulube saatin li saatin. Zaman zaman farklı duygu esintileriyle gönüllerin, gönüllerinizi dinlendirin. Şu anda burada dinlemeyen fakat kendisine bu bilgiler ulaştırılan öyle kimseler vardır ki bunları dinleyenlerden daha iyi kavrayıp koruyabilirler.
Evvelu ma ma yurfe'u min hazihil ümmeti hayâ'u vel emanetu. Bu ümmetin ilk kaybedeceği özellikler haya ve emanet, güvenilirlik olacaktır. Evvelu ma yude'u fil mizanil hulukul hasenu. Kıyamet terazisi olan mizanda ilk tartılacak şey güzel ahlaktır. Eyyü dâin edvâ'u minel buhli. Söyleyin, hangi hastalık cimrilik hastalığından daha büyük olabilir ki? İyyeke ve muhakkurati tizunubi fe inne leha minallahi azze ve celle. Sakın günahlarınızı küçümsemeyin. Çünkü onlar için de Allah tarafından görevlendirilmiş araştırıcı bir melek vardır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme eslih ümmeti Muhammed. Allahümme merhem ümmeti Muhammed. Allahümme ferişen ümmeti.